İnsanlar yüzükle evlenme teklifi eder ama penguenler, onlar bunu bir taşla yapıyor. Evet, yanlış duymadınız. Romantik bir akşam yemeği ya da pahalı bir yüzük değil, sadece pürüzsüz, parlak bir çakıl taşı. Doğanın en sevimli canlıları olan penguenlerin bu ilginç geleneği sizi çok şaşırtacak. Erkek bir Gentoo pengueni hayatının aşkını bulduğuna inandığında onun için mükemmel bir hediye aramaya başlar. Ama bu hediye ne parlak bir mücevher ne de nadir bir çiçek. Bu günlerce, hatta haftalarca buz gibi sahillerde aradığı en pürüzsüz, en yuvarlak, en göz alıcı çakıl taşıdır. Bu taş onun sevgisinin ve bağlılığının bir sembolüdür. Binlerce taşın arasından en özelini seçer. Çünkü bu sadece bir taş değil, gelecekteki yuvalarının ilk ve en önemli parçası olacaktır. Ve sonunda o mükemmel taşı bulduğunda en heyecanlı an gelir. Büyük bir kararlılıkla seçtiği dişi penguenin önüne doğru ilerler. Gagasıyla tuttuğu değerli taşını yavaşça ve saygıyla onun ayaklarının dibine bırakır. Bu hareket, benimle bir yuva kurar mısın demenin penguen yoludur. Dişi penguen bu teklifi dikkatle inceler. Taşı beğenip beğenmediği, erkeğin ne kadar çaba gösterdiğini anlamasına yardımcı olur. Eğer dişi penguen bu nazik teklifi kabul ederse taşı alır ve yuva yapacakları yere koyar. Bu, evet demekle eşdeğerdir. İşte o andan itibaren bu iki penguen resmi olarak bir çifttir ve birlikte bir gelecek inşa etmeye başlarlar. O ilk taş sadece bir aşk ilanı değil, aynı zamanda kuracakları ailenin ve paylaşacakları hayatın temel taşıdır. Birlikte daha fazla taş toplayarak yavrularını büyütecekleri güvenli ve sıcak bir yuva inşa ederler. Ama durun, bu romantik hikayenin bir de komik tarafı var. Bazen tembel veya sabırsız erkek penguenler saatlerce taş aramak yerine daha kolay bir yol seçerler. Başka bir penguenin yuvasından taş çalmak. Evet, aşk dünyasında bile biraz rekabet ve hırsızlık olabiliyor. Yakalanırlarsa küçük bir kavgaya tutuşabilirler. Bu da bize gösteriyor ki doğada bile gerçek aşk için biraz mücadele etmek gerekebiliyor. Gerçek mi bu? Evet, tamamen gerçek. Penguenlerin aşkı kelimenin tam anlamıyla taş gibi sağlam. Bu sevimli ve romantik canlılar hakkında daha fazla şaşırtıcı bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.